Selamlar. Bu video evcil hayvanlarla ilgili olacak. Evcil hayvanların herhangi bir avantajı var mı? Size ne gibi bir faydalar sağlayabilir? Kedi mi köpek mi, hangisini tercih etmelisiniz? Zaten ikisini de besleyebiliyorsunuz. Ya da birkaç tanesini aynı anda. Bunu muhtemelen biliyorsunuzdur ama yine de bilmeyenler için bunun detayını vermek istiyorum. Eğer hiç bu görevi görmeyenler ya da ne olduğunu bilmeyenler için de kısaca anlatabilirim. Öncelikle evcil hayvan görevini tamamlamanız gerekiyor. Evcil hayvanlarınızı almanız için. Onun için de bu sol tarafta ana görevlerinizin olduğu kısımda evcil hayvan eğitimi adında bir görev olması gerekiyor. Bu görevin üzerine tıklayarak Kuzgunlar Sığınağı'nda burada sahilde NPC sizi bekliyor olacak. Ona giderek görevi tamamlayarak iki evcil hayvanı da ücretsiz alıyorsunuz. Bunları göstereyim önce size. Oyun size ilk başta iki tane evcil hayvan verecek. Biri kedi, biri köpek. Yani siz birini seçseniz bile ikisini de size verecek. Bir tane kulübe verecek ama. Burada size sunduğu yukarıdaki beyaz, buradaki mucize ve sansan kedisi. Bu üçünü, bir de sütlü şeker. Bu üçünü size sunuyor. Hangisini seçerseniz. Köpeklerde de Nebula, Majesteleri ve Uçan Alı. Bu üçünü size sunuyor. Üçünden hangisini seçerseniz. Ben Nebula'yı tercih ettim. Biraz daha beyaz ve siyahımsı sevdiğim için. Siz daha sonra burada puanlarınızı biriktirerek bunlara da sahip olabilirsiniz. Bunları da gösteriyorum. Size bir adet kulübe verecek ve iki adet evcil hayvan verecek. Her evcil hayvan için bir tane kulübeye ihtiyacınız var. Yani bir tane kulübede iki tane evcil hayvan maalesef besleyemiyorsunuz. İki tane kulübeye ihtiyacınız var. Bir tane evcil hayvanınızı aldıktan sonra menü, çarşı, biraz aşağı kaydırdığınızda burada evcil hayvan dükkanı bulunuyor. Evcil hayvan mobilyası kısmından 5K Silver'a buradan bir adet daha mobilya alabiliyorsunuz. Buradaki mobilyayı alıp malikanenize yerleştirerek ikinci evcil hayvanınızı aktif edebilirsiniz. Buradan daha fazla mobilya alabilirsiniz. Mesela bir tane daha evcil hayvan kulübesi alıp evcil hayvan aldıktan sonra buradaki kulübeyi de diğer satın aldığınız evcil hayvanınızı koyabilirsiniz. Yani iki tanelik bir sınır yok. Şu an benim gördüğüm 3 tanelik bir sınır var. Yani buraya koyabiliyoruz. Üçüncüyü koyabiliyoruz. Ama dördüncü sanırım kilitli. Yani daha fazla konutumuzu yükseltmemiz lazım sanırım dördüncüyü de alabilmek için. Ama şu an 3 taneyi maksimum alabiliyoruz. Ben Çin'de gördüğüm kadarıyla 5 taneye kadar falan konulabiliyordu. Tabii bunun için biraz seviyemizin ve konutumuzun seviyesinin yükselmesi gerekiyor. Peki evcil hayvanların nasıl avantajları var? Hani öncelikle köpekten bahsedeyim. Çünkü kedinin herhangi bir avantajı yok. Eğer bilmiyorsanız kedi yanınızda gelmiyor. Genelde sizi takip etmez ve sadece evde durur. Ama köpek öyle değil. Köpek yanınıza geliyor, sizi takip ediyor. Bakın bu şekilde dışarıda hangi haritada olursanız olun yanınızda oluyor köpek. Bir şekilde sizi takip ediyor. Kedi bunu yapamıyor. Köpek bunu yapıyor ve bir de avantajı var. Buradan köpeğimi çağırıyorum ve yani çağırmasam bile yine sırt çantasını kontrol edebiliyorum ama çağırmayı tercih ettim. Buradan köpeğimin sırt çantasına girip köpeğimin sırt çantasındaki 14 adetlik bölmeyi kullanabiliyorum. Ne koyarsanız koyun. Yani sadece yemek değil. İstediğiniz her türlü item'ı, yemekten her türlü item'a kadar yükseltme parçalarınızı bile yanınızda taşıyabilirsiniz. Köpek genelde bu işe yarıyor ve 14 slotluk çantası var köpeğin. Yani bence gayet iyi ve yeterli. En azından yemek slotumuzun mesela az olduğunu düşünüyorum ben. Az olduğu için fazlalık yemeklerinizi veya ihtiyacınız olan yemekleri Köpeğin çantasına atabilirsiniz bence. Ya da PvP için, ne bileyim hasar için kullandığınız yemekleri, en azından sık sık kullanmayacağınız yemekleri bence köpeğinizin çantasına koyabilirsiniz. İşinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü ben köpeğimin çantasını sadece yemekler için çok aktif bir şekilde kullanabiliyorum. Farm'a giderken mesela daha fazla kalorili yemeklere ihtiyacımız olduğunda ben köpeğimi yemek için kullanıyorum yani. Bütün yiyeceğim yemekleri köpeğimin çantasına atıyorum ve kendimden bittiğinde köpeğimin çantasını alıp yemeye devam ediyorum. Benim için bir avantaj. Keşke aynı şey kedide de olsaydı ama maalesef kedide herhangi bir ekstra bir özellik yok. Kedimizi sadece <laughs> sevebiliyoruz. Ne yanımızda geliyor, ne ekstra bir çantası var, ne bize verdiği ekstra bir bonus var. Herhangi bir bonus yok kedide. Sadece sevebiliyoruz ve evimizde kalıyor. Yanımızda da bizi takip etmiyor. Yani köpeğin yaptığı şey aynısını kedi de yapabilirdi bence. Hoş da olurdu çünkü kedi sevenler bence bunu isterdi. Ben de isterdim ama maalesef şu an böyle bir özellik yok. Gelir mi bilemiyorum. Peki evcil hayvanlarımızın yani birlikteliğimizi nasıl yükseltebiliriz? Yemek, mama vermemiz gerekiyor. Nereden satın alabiliriz mamaları? Ya bunu nasıl evcil hayvanlarımıza bakabiliriz? Genelde tüm işlemi çarşı kısmından, evcil hayvan dükkanından yapıyoruz. Burada mamalar var. Ucuz, standart, birinci sınıf. Bunlar ne işe yarıyor mesela? Haftalık mamalar var burada. Bunlar ne işe yarıyor? Şimdi kısaca özetlemem gerekirse şöyle, zaten buradaki standart mamayla buradaki eşit, aynı. Sadece bunlar haftalık silver'la alabiliyorsunuz. Biraz daha avantajlı eğer pati puanı biriktiriyorsanız. Bu evcil hayvan güven puanından biriktiriyorsanız haftalık buradaki 5'er taneyi almanızı öneririm. Ben almamışım mesela. Alabilirim bu 5'ini de. Pati puanı biriktiriyorsanız önemli çünkü ben eğer bu 5'i bittikten sonra hani genelde buradan besliyorum. Neden buradan besliyorum? Bunların arasındaki fark ne? Şimdi ucuz mamada açlığı 5 doldururken arkadaşlığı da 5 dolduruyor. Aynı şekilde standartta 10 doldururken arkadaşlığı da 10 dolduruyor. Birinci sınıfta da 15'e 15 dolduruyor. Baktığınızda mantık olarak aynı zaten. Bir tane bundan 5 puan ve 100 pati puanla alınıyor. Bu 15 puan ve 300 pati puanla alınıyor. Zaten bundan 3 tane verdiğinde 300 puan yapar. Buna eşdeğer olur. Mantıken aynı şey zaten ama çok uğraşmamak için ben genelde hani birinci sınıf mor olanlardan alıyorum ve besliyorum köpeğimi, kedimi. Ya mamalarınızı buradan alabilirsiniz. Dediğim gibi ekstra bir hayvan almak istiyorsanız da mobilyasını buradan alabiliyorsunuz. Diğer kısmında da evcil hayvanınızın künyesi bulunuyor. 1000 puana evcil hayvanınızın tekrar yeniden adlandırabiliyorsunuz. Bunun bir limiti yok. Ne kadar puanınız varsa. Burada gümüş var mesela. Haftalık 5000 pati puanına 5000 gümüş alabiliyorsunuz. Hiç yoktan iyidir bence. Güzel yani, olmasaydı <laughs> olmazdı en azından. Buradan da gümüş alabiliyoruz. Gümüşle ilgili biraz problemlerimiz var. Biraz yetmiyor. Bunun dışında anlatacağım maksimum bir şey yok. Bir de sadece burada ruh halini nasıl yükseltebileceğinizi söyleyebilirim bilmeyen varsa. Bazen ruh hali çok fazla düşüyor evcil hayvanlarınızın. Eğer uzun süre bakmazsanız ruh hali çok fazla düşecektir. Ruh hali düşünce de buradan herhangi bir emotu kullanarak köpeğinizde, evcil hayvanınızda Ruh halini 3-3 arttıracaktır. Bu şekilde de yüksek tutabilirsiniz. Günde gelip 3-4 defa sevseniz muhtemelen yeterli olacaktır. Çok fazla da köpeğinizi, kedinizi, evcil hayvanınızı boş bırakmayın. Çünkü o ruh hali çok düştüğünde bayağı bir emot kullanmanız gerekebilir. Evcil hayvanlarınız level atladığında da buradaki hediye kutusu sarı yanacaktır. 5 seviyeye kadar arkadaşlık seviyesi varmış. Burada her seviyede biner puanda pati puanı veriyor. En son seviyede 2000, ilk seviyede 500 tabi. O yüzden evcil hayvanlarınızı sık sık besleyin ve aç bırakmamaya dikkat edin. Aynı şekilde kedide de öyle. Burada arkadaşlık puanınız dolduğunda pati puanı alıyorsunuz. Zaten mamalar anca karşılıyor pati puanını <laughs> ama yapacak bir şey yok. Günde birkaç kez gün içinde size şey veriyor. Pati puanı verip duruyor 303 posta kutunuza. 2 tane evcil hayvanınız için mesela pati puanı veriyor. 3 tane olsa muhtemelen 3 tane verecektir. Test etmedim onu ama 2 tane olduğu için ben de sanırım 2 tane veriyor. Gün içinde 300-300 puan alıyorsunuz. Biraz da taş odun kaynak veriyor. Hiç yoktan iyidir, en azından azar azar birikiyor kendi kendine. Ya evcil hayvanlar hakkında söyleyeceğim bir bu kadar. Ekstra bir bilgi yok <laughs> evcil hayvanlar hakkında. Umarım ileride kedinin de bir çantası olur ve yanımızda gezdiriyor olabiliriz. Çantası olmasa bile kedi severler için bence ileride bir şekilde kedimizin de bizim de dışarıda olması gerekiyor diye düşünüyorum. Umarım öyle olur. Olmasa da yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Evcil hayvanlar hakkında söyleyeceklerim ve göstereceklerim bu kadardı. Tabii bunlar bilmeyenler içindi. Bilenler zaten şu ana kadar, ben bu videoyu çekene kadar her şeyi öğrenmiştir eminim ki. Benden videosunu çekmemi istediğiniz özel bir ekstra bir konu varsa anlatmamı istediğiniz, videosunu çekmemi istediğiniz, belki canlı yayınlarımız olur. Bunları yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. En azından ne istediğinizi anlamış olup sizin isteğinize göre sizin daha çok işinize yarayacak içerikler çıkartabilirim. İzlediğiniz için ben teşekkür ederim. Umarım en kısa sürede tekrar yeni bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.